Ömer Nasuhi Bilmen merhum ee, İstanbul müftüsüyken Diyanet İşleri Başkanı, dönemin Diyanet İşleri Başkanı ve Vatikan'dan gelmiş bir kardinal. Efendim, kardinal İstanbul'a gelmiş. Burada efendim işte temaslarda bulunmuş. Bir de Diyanet İşleri Başkanı ile buluşmuşlar. İstanbul müftüsünü makamında gidip ziyaret edecekler. Ömer Nasuhi Efendi'ye bu durum haber edilince diyor ki bahçe kapısından girdiklerinde bana haber verin. Oraya bir adam dikiyor. Bahçe kapısından girdiklerinde bana haber ver diyor. Adam bekliyor orada görevli. Bahçe kapısından içeri girmeye başlayınca hemen koşuyor Ömer Nasuhi Efendi. Efendim misafirleriniz geliyor diyor. O da hemen makam odasında böyle açılan bir kapı var. O kapıdan içeri giriyor. Onlar geliyorlar, makamdan içeri giriyorlar. O da o kapıdan dışarı çıkıyor. Abdest almış, kollarını indirerek, gömleğinin kollarını indirerek içeri giriyor. Hoş geldiniz diyor. Ee, oradaki o e, tören bittikten sonra misafirleri yolcu ediyor. Oradakilerin dikkatini çekiyor bu. Efendim diyorlar, bu gelen sizin amiriniz Diyanet İşleri Başkanı, öbürü de onun misafiri. Normalde kapıda karşılayıp hoş geldiniz demeniz gerekirdi protokol gereği. Ama siz oraya <laughs> girdiniz, oradan kollarınızı sıvayarak çıktınız. Bu ne hal? Diyor ki evladım, ben burada temsil makamındayım. Bir Müslümanın bir gayrimüslimin önünden kalkması, onu ayakta karşılaması zillettir. Hassasiyete bakın. Normalde gelen Diyanet İşleri Başkanı aynı zamanda ben ona hürmet ettim efendim gibi bir teville o kapıda ayakta karşılama işini izah edebilir ama bunu yapmıyor. Bunu yapmak yerine oraya girip oradan dışarı çıkıp onlara ayakta karşı, hoş geldiniz deyip makama girdikten sonra. Evet, bunlar işte bu Cenab-ı Hakk'ın şeairine, hurumatına, hürmetin enteresan göstergeleri. Belki böyle yaptığı için, bu hassasiyeti taşıdığı için Ömer Nasuhi Bilmen merhum, yanlış hafızamda kalmadıysa bir sene veya bir buçuk sene ancak dayandı Diyanet İşleri Başkanlığı'nda, sonra istifa etti, ayrıldı.